Ve başka bir hayatın mümkün olacağının penceresini açmak.
Evet, evet.
Ben onu çok değerli buluyorum, önemli buluyorum yani.
Kesinlikle. Şimdi ben değer yazıyorum. Çok üzerinde konuştuğumuz için değer yazalım madem öyle diye.
Durduk. Ay evet. Benim için de çok önemli bir kavram o. Dönüşüm, değişim ve değer.
Değer değil mi? Değer üretmek, değer katmak, değer yaratmak, değerlendirmek, değer bilmek, değil mi?
Kesinlikle. Evet. Evet, çok.
Değerini bilmek. Bunlar hep önemli şeyler.
Mesela o demin çok gösteremedim belki başka konuşmalara odaklandığımız için ama mesela o demin anlattığın ufak bir detay değil mi? İşte cırcır böceklerinin çıkışını, o çığlıklarını nasıl yorumladığın, oradaki verdiğin değer.
Hı hı, hı hı.
Yani bence çok şölen, bir şölen gibi.
E, o ama senin duyarlılığını ve senin Utsuwa dedi ki o kalıbının derinliğini gösteriyor oluyor. Çay seremonisi de biraz böyleydi. Samuraylar birbirini ağırlarken bu adam ne kadar değer bilir, ne kadar görünmeyeni görür, bunun ne kadar iyi ifade edebilir, bunu tartıyorlar. Çünkü asıl korkulacak şey samuray görünmeyeni görebilendi.
Tabii, ne kadar güzel.
Apaçık olanı değil, apaçık olmayanı görmek. Niyeti neredeyse anlayabilecek kadar kendini geliştirmiş olmak. Bu da rafine olmakla yapılır.
O da işte belirli bir zamandan sonra oluyor. Şimdi gençler onu yapmak zor ama mesela bazen de nasıl oluyor da yeni olan şeyleri fark edebiliyorsun diye soruyorlar mesela bana.
Oluyor.
Ne oluyor da sen önceden fark ediyorsun, kokusunu alıyorsun. Diyorum ki bu bir farklı pencerelerden sürekli bakmak, sürekli eleştirel bakmak ama aynı zamanda yapıcı bakmak, hem orada hem burada gezmek, sınırlarda, farklı farklı sınırlarda gezmek, oradaki kazandığın o donanımlarla birlikte sen artık ne belirli bir ne derece değer yaratabilir, ne nasıl olabilir ve ne daha ileride senin için bir yıldız olabilir.
Hmm.
Onları anlamaya başlıyorsun, hissetmeye başlıyorsun. Yani içindeki bir mekanizma onu sana söylemeye başlıyor. Ama bu mesela seninle benim gibi belli bir birikimi sağladıktan, belli bir olgunluk düzeyine geldikten sonra belki daha net olarak görünür oluyor.
Hmm. Yani şöyle daha bir keyfini çıkarmaya başlıyor olabilirsin belki ama merak duygusuna sahipse eğer insan başlangıçtan beri kendini yeniliklere kapatmadıysa, at gözlükle bakmayı kafasına kakılarak da öğrenmeyi reddediyorsa, Yani çünkü bununla bakmaya alışan ve bununla şartlanan insanlar da oluyor.
Tabii.
Aslında eğitim sistemi de biraz bizi buna doğru yönlendiriyor. Buna rağmen ama içerisinden kaçarak özgür düşünebilen, bağımsız olmayı tercih eden senin gibi küçücük bir kız olarak oradan kalkıp tek başlarına buralara kadar <laughs> gelsen burada, değil mi?
Aynen.
Ortaokuldan itibaren ayaklarının üzerinde durmaya çalışsa, kendini var et aslında.
O savaş
Kendini var etmenin, var edebilmenin arkasındaki asıl güç de bu merak duygusu değil mi biraz da?
kesinlikle.
Yoksa ne kalkıp geleceksin şeyden, Ardeşen'den buralara, annenin babanın yanından, sıcak evinden uzaklaş.
Tabii. Tabii tabii tabii. Orada rahat rahat değil mi? Her şeyim tabii tabii. Merak hiç bitmeyen bir şey. Ben ölene kadar bitmez diye düşünüyorum. Diyorum ya bir gün merak ettiğim şey bittiğinde zaten hani merak etmek benim hep hareketli olur. Hareketle mutlaka. Hareketle.
Zaten evet, sürekli yerinde duramıyorsun ki, sürekli hareket ediyorsun vallahi.
<laughs> Ederim ederim.
Ben ne zaman zaten sosyal medyadan filan takip edemiyorum. Bir bir yerde toplantı, bir bir yerde ders, bir bir yerde bilmem filan.
<laughs>
Sürekli aktiviteler.
Onlar beni çok zenginleştiriyor, derinleştiriyor. Farklı açılardan olaylara bakmamı sağlıyor. Her bir harekette farklı bir şey öğreniyorum. Onun için hareket benim için önemli. Merak hep önemli. Merak duygusu olmadan yani ben hani böyle laf olarak söylenir ya, ben gerçekten öyleyim. Bir de standart bir şey yapmayı sevmiyorum sanırım.
Şimdi şöyle, bu merak duygusunu çok önemsiyorum aslında. Öğrencilerde de bu merak duygusunun eksikliğini hissediyorum. Soru sormalarını istiyorum. Bir türlü onları sordurtamıyorum bazen filan. O şey yapıyor, insanı biraz zorluyor. Ama şunu söyleyeceğim, yani merak o kadar önemli bir duygu ki sadece insanlar, bireyler için değil, toplumlar için de, medeniyetler için de önemli.
Tabii. Kesinlikle.
Medeniyetler yükselecekse merak duygusu üzerinde yükseliyor bana kalırsa. Mesela Orta Çağ döneminde Orta Doğu'da, değil mi, İslam coğrafyasında ki bu bilimin ilerlemesi, tıbbın ilerlemesi, felsefenin, diğer bütün alanların bu bölgede ilerlemesi, algoritma gibi en önemli kelimelerimizden bir tanesinin yine, değil mi, Arapçadan geliyor olması veya diğer başka şeyler, cebir gibi, değil mi, matematiksel şeyler.
Tabii tabii tabii. Mesela hocam ben sana çok basit söyleyeyim. Hani en başta konuşmamıza başladığımız yerden merakla ilgili söyleyeyim. Mesela dediğiniz gibi merak olmasa gitmezdim ama mesela Ahmet Yılmaz adını söylemek istiyorum. Ahmet Yılmaz hoca bende yani o merak tarafını fark edip orayı teşvik etmeyip teşvik edip ben mesela bir insan lisans üniversiteye daha gitmiyorsun, bilimi bilmiyorsun ama bir insan teoremleri bunlar yarattıysa, yapabildiyse ben nasıl yapamaz mıyım diye oturup bunu merak edip bu teoremi ben nasıl yapabilirim diye o derece merak edip derine dalıp araştırmak ve gerçekten kendi kendime ben de yaratırım ya diyordum.
Merak uyandırmasa fark edin. Ha.
Ne, madem ki bu şeyi nasıl yaratıyorlar bunu deyip bütün teoremleri kendim bulmaya çalışıyordum mesela.
Ve aslında zamanla da kendi teoremlerini ve şeylerini geliştirdin, değil mi?
İşte o tam onu diyeceğim işte oradaki o merak duygusu ve o bağlantı ve oradaki o sondajlama Merakla birlikte derinlemesine sondajlama hiçbir zaman değiştirmedi.
Sistemlerini geliştirdin. Araştırma. Anladım. Merak ve araştırma birlikte gittiği zaman ortaya muhteşem şeyler çıkabiliyor.
Hiçbir zaman değişmedi.
Ama meraksız olunca insan keyif almadığı için aradığı şeyden sadece söylenen şeyi hatta mümkünse AI'ya yaptırtıp filan böyle bir proje, tez, mez, bilmem, makale şu bu çıkarıp ama bu işte merak duygusu olmayan insanların yapacağı şeyler.
Evet. Evet. Şimdi evet.
Sadece bir makam elde etmek için, bir köprü geçmek için filan kullanıyorlar. Onlardan bana kalırsa gerçek anlamda akademisyen olmaz.